Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. yedinci hafta maçları değerlendireceğim. Ee, bu hafta erteleme maçlarıyla birlikte on üç hafta oynanacak. Geçtiğimiz hafta çok kötü bir hafta oldu. E, futbol açısından. Hiç oynanan, yani şu maç güzeldi denecek bir maç yok bence. E, kart açısından da hakemlerin geçen hafta söylemiştim. Kart konusunda çok kötüler. Vermiyorlar birçok pozisyonda. E, Galatasaray maçındaki işte kırmızı kart pozisyonu çok tartışıldıktan sonra pazar günü bir coştular, gösteri yaptılar Adana maçında falan ama e, çok belli yani bir yerlerden bir şekilde talimatlarla bir şeylerle saçma sapan işler dönüyor. Neyse, futbol tarafına yani tahmin tarafına geçeceğim. Ee, hani hangi kötüden iyiyi çıkarırız tahmin olacak. Ee, saçma sapan istatistik koyuyorlar bir de şey diye. Mesela Fenerbahçe on dört haftadır yeniyormuş ya da on beş haftadır falan diye. Ee, skor taraftarlığı yaratıyorlar aslında bir şekilde. Hani galip geliyor, neyini beğenmiyorsun muhabbetine dönüyor. Öbür tarafta da o zaman mağlup olurken iyi oynasa da herkes skor taraftarı olacak. Bir şekilde kendileri yaratıyorlar yani bunu. Ama oynanan futbol iyi olmadıktan sonra ister galip gelsin gelmesin çok önemli değil. Bir de herkes aynı ses çıkarmak zorunda değil. Herkes aynı fikirde de olmak zorunda değil. Girişi böyle yaptık. Başlayalım. Ee, erteleme maçı İstanbulspor Galatasaray. İstanbulspor aslında kaybetti ama e, kötü oynadı demeyeceğim. Hatta çok iyi girdiği birkaç pozisyon vardı. E, sol kanatta işte oluşturup terse dönüp tersten ortayı açıp e, kale önünde çok güzel bir pozisyona da girmişlerdi. Geçen hafta da aslında öyle çok bence ligde hani e, bu tip futbol adına güzel şeyi yapan iki pozisyon var aklımda. İkisini de İstanbulspor yaptı. İkisinde de mağlup oldu. Kalitesi yetmiyor. Antep'e mağlup olmuştu sanırım. E, doksan küsurlarda geldi ikinci gol, çok önemli değil. E, ilk golde ya orada da mesela kırmızı kart çıkması gereken bir pozisyon var. Kart bile vermedi hoca. E, Gaziantep'li bir oyuncu orta sahada işte İstanbulsporlu bir oyuncuya basıyor. E, direkt bileğine basıyor. E, ligi bir şekilde manipüle ediyorlar ne yazık ki. Neyse, maç özeline gelirsek İstanbulspor'un gücü, hani geçen sene bir dört üçlük maç vardı. E, Galatasaray'ın sahasında oynanmıştı. Orada yine Fatih Hoca bir şekilde zorlamıştı takımı ama bu sene sanki o inançta şeyde değiller. E, Galatasaray da daha kuvvetli taraf olduğu için, e, teknik özellikleri bakımından da oyuncuları da daha kaliteli olduğu için Galatasaray tarafı bence kazanacaktır. Adana Demirspor Beşiktaş. Adana Demirspor'da Stambouli de kırmızı kart gördü. E, bence çok önemli bir eksik. Orada iki kişi gittiler, bastılar işte pozisyonda bir de gitti terse verdi falan. E, rakip takıma verdi. E, kimle oynamışlardı? Kasımpaşa mıydı? Hatay'la oynamışlardı galiba. Kasımpaşa, evet. Kasımpaşa tarafına verdi. Orada o da e, isyan edip ikinci sarı kartı gördü. E, saçma bir pozisyon tabii. Kalecinin e, ilk dakikalarda işte kırmızı kart görmesi zaten takımın dengesini bozmuştu. Bir de değişiklik olarak Yusuf Sarı'yı çıkardı e, hoca. E, o yüzden o eksiklerle Beşiktaş karşısında bir şey başarabileceklerini sanmıyorum. Ama Beşiktaş tarafında e, çok fazla negatif hava var. Bu hafta kazanmasına rağmen işte yok hocanın, başkanın gideceği konuşuluyor. E, kazanmasına rağmen bunları söylüyorlar. E, bir de hani bu sosyal medya diye böyle bir şey tutturuyorlar. Sosyal medyadakiler de sanki zombi, taraftar değilmiş gibi. E, bir şekilde medya, sosyal medya hani böyle şey çekişmesi var aslında bir yerden de. Çünkü onlardan daha fazla prim yapıyor. Sosyal medya dedikleri yer medyadan daha fazla takip ediliyor. Çünkü medya e, kabul etse de etmese de e, hani birilerinin seçip koyduğu adamlar yerine sosyal medya dediğin yerde insanlar seçip koyuyorlar. E, iyidir kötüdür fark etmez ama insanlar bir şekilde seçiyorlar. O daha önemli.
Yani kendi seçtiğini izliyor ya da dinliyor adam. Ee, öbür tarafta adamlar sana ne koyuyorsa televizyon onu dinlemek zorunda kalıyorsun gibi bir durum vardı eskiden. Hala bununla cebelleşiyorlar aslında, kabul etmemeye çalışıyorlar. Yeri gelmişken buna da değinmiş oldum. Adana Demir Beşiktaş maçında e, Beşiktaş tarafı hani o negatif havayı atabilir ve işte kenetlenebilirse bence galip gelmesi gereken bir maç. E, hani normal şartlar altında oynansa Adana Demir işte böyle eksiği yok bilmem ne. Hani bir beraberlik çıkarsa Beşiktaş buradan kötü olmaz denecek bir yerde. O yüzden biraz da Pendik maçını aslında telafi edebilecekleri bir maç e, kıvamına geldi şu anda bence. E, hani Adana Demir'le berabere kaldım, ev, evimde Pendik'i yendim diye bakılabilir bu maçı kazandıktan sonra. Önemli bir maç bence, hani e, görünenden fazlası var bu maçta gibime geliyor. Fenerbahçe Başakşehir. Ee, Başakşehir de şimdi e, bu hani mesela o erteleme maçından sonra transfer geldiyse onlar oynayamayacak sanırım. Var mı öyle bir transfer bilmiyorum ama hani saçmalığını anlatmak için aslında buna giriş yaptım. O dönemden sonra mesela Çağdaş Atan geldi. Ne yapacaklar şimdi? Çağdaş Atan bir hafta takımı çalıştırmayacak mı? Ya da ne bileyim takımın başında çıkmayacak mı? Çok saçma ve adaletsiz kararlar aslında. Bir şekilde hani adaleti ufağından sağlamaya çalışıyorlar. Tam adalet değil yani aslında bu. Neyse, Fenerbahçe çok kötü oynadı bir maçı kazandı. İşte bütün takım olarak üstündü Alanya'ya karşı, işte istatistikleri falan aslında videonun girişinde de anlattım. Ee, insanlar hani istatistik yüzünden beğenmek zorundaymış gibi anlatılıyor. on beş maç kazanmış işte bilmem ne olmuş. E, beğenmiyorum yani, ne yapacaksın? elli maç kazansın, beğenmiyorsan beğenmiyorsundur. Oynanan futbol çok iyi bir futbol değildi bence. Hatta iyi bir futbol değildi. E, yedek kalecisiyle çıktı rakip takım. E, son dakikada kalecisi de sakatlanmış. E, yedikleri gol, Alanyaspor'un yediği gol çok basit bir gol. Yani İrfan Can'ın orada bir de e, bacak arasından atıyor kaleciye. Attığı çalım da aslında çok kaliteli değildi de neyse yani zamanla göreceğiz. E, <laughs> geçen senelerde de çünkü Pereira öven adamlar ligin sonu geldiğinde ben Pereira övmedim dedi. İşte Jesus geldiğinde de en başta böyle şampiyon ilan ettiler. İşte sonradan değişti dedi. İkinci hafta şey ikinci yarıdan itibaren Jesus değişti dedi. Adam bir anda kişiliği değiştirdi yani her şeyi değiştirdi. Ne olduysa diyorlar, bir de orada şeyi de dolduramıyorlar, boşluğu da. Hani bir şey var ama ne olduğunu bilmiyoruz diye. Yani bir şekilde kendilerini yontuyorlar. Ben şimdiden söyleyeyim. Nasılsa başkaları da sahiplenecek zamanı geldiğinde. Fenerbahçe bir şey oynamıyor. Ben başarılı olabileceğini de düşünmüyorum. Başakşehir karşısında ama özeline gelirsek maçın. Hani Başakşehir'de şu an Çağdaş Hoca geldikten sonra zaten ilk hafta aslında değerlendirirken kazandıkları maçtan sonra ben çok başarılı görmemiştim. Hani biraz daha zamana ihtiyacı var demiştim. E, o yüzden hani burada direkt bir Çağdaş Atan etkisi görmeyebiliriz ama Alanya karşısında bu kadar zorlanan bir Fenerbahçe. Gerçi evinde oynayacak ama Başakşehir neden puan almasın diye düşünüyorum ben. Bence puan alabilir. E, o yüzden beraberlik diyeceğim ben bu maça. Samsunspor Antep. Samsun Antalya'ya mağlup oldu. E, iki sıfırdı galiba. Yani yenilen ilk gol komedi. Tam bir komedi maçı. Yani ben aslında yani beraberlik demiştim. E, birazcık hani çok az yakın olsam Samsun tarafına yakın olurum demiştim. O da fizik tarafından diye. Samsun bu hafta biraz daha farklı bir futbol oynadı benim seçebildiğim kadarıyla. E, geçtiğimiz haftalara göre. E, ama çok kötü durumdalar onlar. Zaten daha evvel de söylüyordum ben. Yani ilk haftadan beri söylüyorum. Kaçıncı haftaya geldik daha aldıkları güzel bir sonuç yok. Bırak bir tane beraberlikleri var. E, Antep maçında da Sumudica'nın e, bir sıfırdan sonra çok fazla geri çekildiğini gördük. E, aslında biraz da Lucescu takımlarına benziyor. Hani ilk golü serbest vuruştan at, e, şey korner pozisyonundan attılar. E, duran top sonrasında gelen bir gol. Yani çoğu takım zaten böyle hani pozisyona girilip atılan gol yok neredeyse. Yani böyle değişik değişik hatalar falan.
Ya buradan e, puan çıkarabilir mi? Samsun çıkarabilir gibi geliyor. Hani sahasında e, tribünler ilk haftalarda müthişti. Destek çok yüksekti ama o destek bir yerden sonra kırılacaktır. E, birkaç hafta bunlar galip de gelecektir gibi geliyor. Hani bir şeyler olacaktır ya da hoca değişecektir artık. Onu da bilmiyorum. E, Antep karşısında olabilir mi? Yani beraberlik diyeyim ya. Ben her sonucun çıkabileceğini düşünüyorum. Samsun da çünkü çok fazla isteyeceği bir maç olacaktır diye düşünüyorum. E, hakemlere de bakmak lazım zaten. O da acayip durumda şu anda. Sivasspor Hatay. Acayip hakemler demişken Hatay. Ya Hatay hakkında aslında çok konuşmak istemiyorum. Yani büyük şey var orada. E, hoşuma gitmeyen şeyler var. Futbol falan oynadıkları yok. Bir de Trabzon'u yendiler. O maçta da kırmızı kart çıkması gerekiyordu. Bir pozisyonda Abdülkadir Ömür müydü? E, birinin şey ayağına giriyor orta sahada. Bileğine basıyor. Orada da mesela kırmızı kartlık pozisyon. Onu da vermedi. Hatayspor'un geçen haftaki maçı da öyleydi. E, Sivasspor özelini değerlendireceğim. E, Sivasspor'da bir bir berabere kaldı Rize ile. İlk gol de Sivas'tan geldi aslında. E, birkaç tane daha girdikleri pozisyon var ama çok iyi oynamıyorlar. E, çok iyi böyle hücumları, çok iyi organizasyonları olan bir takım değil. Onlar da sıkı durmaya çalışıyorlar orta sahada özellikle. E, Hatay bu şekilde kullanmaya devam ederse Sivas'ı da yenerler. Niye yenmesinler? E, en, en kötü bir puan alırlar gibi geliyor. O yüzden beraberlik diyeceğim. İstanbulspor, Antalyaspor. E, İstanbulspor dört gün sonra bir daha maça çıkmış olacak. Aslında çok az bir sürede değil dört gün. E, yani sonuçta evinde oynayacak bir de ikisinde. E, Galatasaray maçının hani sonucuna göre orada çok büyük farklı da yenilebilir. Ne bileyim berabere de kalabilir, belli olmaz. E, ben galibiyet dedim Galatasaray tarafına ama orada çıkacak sonuca göre gerçi yense de yenilse de Antalyaspor maçına zorlanacaklardır. Çünkü çok çok kaliteli bir takım değil. Çok kaliteli oyun oynamaya çalışıyorlar ama diğer takımlar çok kestirme oyun oynuyorlar. Hani uzun oynayıp genelde hani böyle pas yapmadan, organizasyon olmadan ileride hataya zorlayarak gol pozisyonu bulmaya çalışıyorlar ya da serbest vuruşlardan, duran toplardan bulmaya çalışıyorlar. Hani bir şey oynadıkları yok. Sadece skoru alıp gitmeye çalışıyorlar. İstanbulspor bunun yanında hani bir şeyleri oynamaya çalışan bir takım. Bir ezber oturtmaya çalışan bir takım. Dediğim gibi iki haftadır hani mağlup oluyorlar. İki haftadır aklımda kalan en iyi organizasyon İstanbulspor'da. Burada galip gelsin isterim. Özellikle Antalyaspor'da hani Nuri Şahin'i de beğenmediğim için. Ama e, zorlanacaklardır. Buna da beraberlik diyeceğim. E, umarım da galip gelirler. E, Trabzonspor, Pendikspor. E, Pendikspor Karagümrük maçında bir sıfır öne de geçti. Yine penaltı kazandılar. E, sonrasında beraberlik golü geldi son dakikalarda. Yani Karagümrük hiç beğenmedim. E, Pendik'i zaten beğenmiyorum. Hani bir şey oynamıyorlar ama Karagümrük hiçbir şey yapmadı. Yani hiçbir şey yapmadığı bir maç. Ben özetten izledim bu arada. Özetle bir yedi sekiz kere izledim yani. Hiçbir şey anlamadım çünkü. Trabzonspor tarafı da Hatay'a hani iki sıfırdan maç vermek. İşte geçen hafta mesela geçen haftalarda iki haftadır kazanmasına rağmen ben hocayı beğenmediğimi söylüyordum. E, iki sıfırdan veremezsin yani Hatay'a maçı. Son dakikalarda falan filan da olsa hani gidip dokuz kişi sekiz kişi kalmadın. E, o sonuç bence kabul edilebilir bir sonuç değil. Burada ama galip gelecektir sahasında diye e, düşünüyorum. E, Hatay maçını zaten özelinde değerlendirdim. Bence çok fazla sertlik vardı. Geldik Galatasaray Ankaragücü maçına. Galatasaray kaç gün sonra oynuyor? Onlar da dört gün sonra oynuyor.
Evinde oynayacak. Zaten İstanbul'dan çıkmamış olacak. O yüzden hani orası için de dört günlük e, çok hani böyle kötü değil ama sakatlık olur, başka şeyler olabilir. Onları bilemiyorum. E, aslında kadro derinliği de çok fazla var ama yine de birkaç oyuncunun üzerine binmiş durumda yük. E, penaltıdan gol atmasına rağmen birkaç haftadır, birkaç hafta demeyeyim aslında, Avrupa maçıyla birlikte bir düşüş var Icardi'de bence. Kerem çok fazla sırtlıyordu takım, onu da işte en son e, protesto ettiler galiba. Kerem'i böyle arada bir şey yapıyorlar, yokluyorlar. Ee, Ankaragücü sağlam duracaktır. Onlar da sert bir takım. Orta sahada özellikle mücadelesini eden bir takım. E, kontrayla soldan özellikle çok fazla atak bulmaya çalışıyorlar. E, Galatasaray e, rahat bir şekilde o takıma karşı en, önlem alabilir. Çünkü Ankaragücü çok fazla zorlamayacak zaten ama o sertlikte ne olacağı belli olmaz. E, Galatasaray evinde ama bir şekilde Ankaragücü'nü geçecektir diye düşünüyorum ben. E, kaliteli ayaklarıyla skor bulacaktır. E, puan kaybedebilir mi? Belki. Ama Galatasaray tarafı bana daha ağır geliyor. E, Karagümrük Kasımpaşa. E, Karagümrük'ün maçı var mıydı o üçlüde? Yok. E, Karagümrük'ü hiç beğenmedim de yani Kasımpaşa tarafı da bence bir şey oynamıyor. E, attıkları yine Aytaç bu arada ilk haftada mesela Ankaragücü'nü yendiklerinde Aytaç'ın müthiş bir friki vardı. Daha yedinci haftada bu ikinci oldu. Çok güzel bir frikik golü atmıştı burada da ama yine hani Kasımpaşa tarafını beğenmedim ben. Oyun olarak hiçbir şey oynamıyorlar bence. Bu maçta o yüzden yani birazcık yakın olsam Kasımpaşa'ya yakın olurum ama buraya da beraberlik diyeceğim ben. E, çünkü Karagümrük hiçbir şey oynamıyor ama yani e, belki o maç özelindeydi. Hani Pendik maçı özelindeydi. Çünkü bu kadar kötü oynamıyorlardı en azından. E, ilk haftalar yine böyleydi aslında. Çok kötü oynuyorlardı da sonra bir kıpırdanma, biraz yükseliş vardı. E, tekrar çok kötü gördüm yani. O pek bir şey söyleyemiyorum orada. Fenerbahçe Çaykur Rizespor. E, Fenerbahçe kaç gün sonra oynamış oluyor? Onlar da dört gün oluyor galiba. yirmi sekiz sıfır bir demiş. üç gün sonra oynamış oluyor. Ya Fenerbahçe de evinde oynamış olacak yine. Hani orada da aslında çok hani önemli değil aslında o ara. İkisini de evinde oynayacak. Rizespor açısından hani bir birlik Sivas maçı yani normal karşılanabilir aslında. Rize fazlasını yapabilir mi? Sivas sonuçta. Zor takım. Burada Fenerbahçe'den puan alabilir mi? Bence alabilir. Ee, özellikle Fenerbahçe gerçi Başakşehir'e hani ben puan kaybeder dedim. Sonrasında evinde mutlak galip gelmeye çalışacağı bir maç olur ama ben İlhan Hoca'yı seviyorum. O yüzden e, burada İlhan Hoca tarafını beğendiğim futbol tarafını, hani kaliteli kadro olmasa da hani bir tarafta taramalı tüfek var, öbür tarafta bıçak var. Sonra İsmail Kartal övüyorlar. Yani aynı eşit şartlar değil zaten. E, eskiden hani bunu aslında daha evvel de konuşmuştum da eskidenki Gençler Birliği, Antep hani çok sağlam takımlar vardı. Şimdi öyle değil. E, çok fazla fark oluştu bence. Geldik diğer üç maça. Onlar o listeye koymamışlar buraya ama devam ediyor tabii. Mesela yine e, birinde oynanacak maç diye gözüküyor burada da. Adana Demir Alanyaspor'la oynayacak. Adana Demir de yirmi yedisinde oynamış. O da Fenerbahçe gibi aslında. Adana Demir de evinde oynamış. İyi, bunların denk gelmesi güzel. Yani herkes e, bir şekilde İstanbul'da, yani deplasman değil mesela Galatasaray'ın deplasman gibi ama İstanbul'da oynayacak. Adana Demir'de yine o eksikler dönecektir Alanya maçına. Yani Beşiktaş eğer kaybederlerse ki ben öyle olacağını düşünüyorum ama Beşiktaş'ın da işte mental durumu çok biraz dengesiz gibi dışarıdan baktığımda öyle gözüküyor. Burada E, Adana Demir biraz daha hırslı çıkabilir Alanya maçına. E, özellikle eksikleri de dönecektir. E, Alanyaspor, yani bu hafta aslında Fenerbahçe karşısında oynadıkları futbol, yani Fener, o maçı beğenmedim zaten. Fenerbahçe'nin oyununu da beğenmedim ama Alanyaspor tarafında hiç hiç beğenmedim. E, bir de hoca da saçma bir hareket sonra satıldı. Ömer Hoca hani benim sevdiğim hocalardan ama saçma bir hareket yani orada topu saklaması falan filan. Burada Adana Demir bence galip gelecektir diye düşünüyorum. Konyaspor Beşiktaş. O Beşiktaş'ın zorlu bir maçı varmış burada. Ee, Adana Demir'i yendi diye hani farz edip burada yorum yapacağım. Hani Adana Demir mesela iki sıfır yendi ya da iki bir yendi, üç bir yendi orada. Gerçi üç gol biraz zor olabilir de. Yendi diyelim ki Konya deplasmanına gidecek Adana deplasmanı sonrası e, burada zorlanır. Yani burada puan bırakabilir gibi geliyor Konya'ya. E, burada beraberlik diyeceğim. Son maçımızda ikisinde Kayserispor Başakşehir oynayacak. E, eski takımına karşı oynayacak Çağdaş Hoca. E, orada da çok iyi tanıyor oyuncuları da. O yüzden e, burada şeyi vermeyecektir. E, puanı bırakmayacaktır. Şey, Fenerbahçe'den puan alacak dedim değil mi ben Beşiktaş, Başak'a? Evet, Başakşehir burada puan alır dedim. Burada da galip gelir diyeceğim o zaman. Hani beklediğim gibi olursa sonuçlar Kayseri'yi de mağlup edecektir diye düşünüyorum. Bu hafta yorumlarım böyle. Bayağı çok maç vardı. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.